Haberin merkezi Urfa Değişim T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayım. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, firari suçlar için çember daralıyor diyerek seksen bir ilde son dört gündür devam eden aranan şahıslara yönelik düzenlenen Çember on üç operasyonlarında arama kaydı bulunan üç bin yedi yüz altmış beş firarinin yakalandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, X hesabı üzerinden seksen bir ilde aranan şahıslara yönelik düzenlenen çember operasyonlarının detaylarını paylaştı. Bakan Yerlikaya, yakalanan şahısların sıfır beş yıldır aranmakta olan üç bin yedi yüz otuz şahıs, beş on yıldır aranmakta olan on yedi şahıs, on yıl ve üzeri aranmakta olan on sekiz şahıs, Çember on üç operasyonlarıyla yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya paylaşımının devamında yakalanan şahısların hangi suçlardan arandığı, hırsızlıktan beş yüz seksen sekiz şahıs, dolandırıcılıktan iki yüz seksen iki şahıs, yağmadan yüz on dokuz şahıs, adam öldürmeden otuz sekiz şahıs, cinsel suçlardan seksen yedi şahıs, narkotik suçlarından altı yüz yetmiş sekiz şahıs, terörden kırk şahıs, kom, kaçakçılık, organize üç yüz doksan altı şahıs olmak üzere, diğer suçlardan yakalananlarla birlikte toplam üç bin yedi yüz altmış beş şahıs adalete teslim edildiğini ekledi.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde fıstık bahçesinde çalışan muhtar adayı ve baba oğlu silahlı saldırıya uğradı. Saldırıda muhtar adayı hayatını kaybederken oğlu ise yaralandı.
Edinilen bilgiye göre olay, Birecik'in Akpınar Mahallesi'nde meydana geldi. Fıstık bahçesinde budama yapan Kenan Oktay ile oğlu Mahmut Oktay kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Ağır yaralanan baba ve oğlu, çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine giden sağlık ekiplerince Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralılardan muhtar adayı Kenan Oktay hayatını kaybetti. Mahmut Oktay'ın ise tedavisi sürüyor. Hayatını kaybeden Kenan Oktay'ın yaşadığı Akpınar Mahallesi'nden muhtar adayı olduğu öğrenildi. Güvenlik güçleri, Oktay'ı öldüren kişi veya kişilerin kimliklerinin tespit edilerek yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor.
Haber bültenimize Mehmet Can Polat'ın haberiyle devam ediyoruz. Harran Belediyesi şehir genelinde sorumluluk alanındaki bölgelerde mahalle içi asfalt yol çalışmaları mesaisine devam ediyor.
Harran Belediyesi yaptığı altyapı ve asfalt çalışmalarıyla ilçenin çehresini değiştirmeye devam ediyor.
Belediye ekipleri Harran'da, asfalt çalışmalarında belirlenen hedefleri aşmak için çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Cumhur İttifakı Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla, ilçe genelinde vatandaşların ulaşımlarını daha rahat ve modern bir şekilde sağlayabilmeleri için projelerini bir bir hayata geçiren Harran Belediyesi ekipleri, planlanan program dahilinde yol çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor. Belediyenin öz kaynaklarıyla devam eden çalışmalarda TOKİ bölgesi yolları asfalt serim işlemi tüm hızıyla devam ediyor.
Ee, e, başkanımızın verdiği vaatleri.
Haber bültenimize Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un haberiyle devam ediyoruz. Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Yenice ve Osmanlı mahalleleri arasında kalan bölgede inşa edilen Kito Deresi Yaşam Parkı projesinde incelemelerde bulundu. Aydınlatma, sulama, ağaçlandırma ve çimlendirme çalışmaları tamamlanan parkın önümüzdeki günlerde hizmete açılacağı müjdesini verdi.
Yoğun seçim çalışmalarının yanında belediyenin hizmet ve yatırımlarını da takip eden Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, gece yarısı soluğu çim ekim işlemleri tamamlanan Kito Deresi Yaşam Parkı'nda aldı.
İnan bu çok güzel bir jesttir. Tam güzel olmuş ha, nefis. Yani bu mahalleyi var ya,
Kamelyalar da olacak mı başkan böyle
Tabii tabii hepsi tabii, üstü kapalı kamelya da olacak, tekli banklar olacak, piknik banklarımız olacak.
mahalleyi aç, açtırmış ha.
Dönelim mi Mehmet abi? Söyleyeyim, yoksa biz girer burayı yaparız. Seçimden hemen sonra bu sel felaketi yaşadık ya. Buradan şimdi büyük borular büyükşehir döşeyecek daha şeye kadar.
AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Mehmet Moğal ve belediye meclis üyelerinin de eşlik ettiği Başkan Kuş, burada yapılan çalışmaları inceleyerek, imalatların hızla tamamlanması için talimat verdi.
Seçim ofisimizde vatandaşlarımıza, iyi bir kardeşlerimizi ağırladık. Saat dokuzdan sonra da mahalle toplantılarımızı gerçekleştirdik. İlçe başkanımızla, meclis üyesi adaylarımızla birlikte. Ve akşamın yorgunluğunu şu anda Kito Deresi'nde atıyoruz. Malumunuz hem Osmanlı hem Yenice mahallemize bir park sözümüz vardı. Parkımızın yapımı tamamlanma aşamasında şu anda çimlerimiz yavaş yavaş ekildi. Kısmet olursa on iki on beş güne kadar çimlerimiz artık yeşermeye başlayacak. Ve inşallah akabinde çocuk oyun gruplarımız, fitness aletlerimiz, banklarımız da inşallah Eyyubiyeli kardeşlerimizin hizmetine sunacağız. Şimdiden Kito Deresi'ndeki parkımız Eyyubiye'mize hayırlı olsun.
Ben de başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Ee, başkanımızın dediği gibi hem bu Kito Deresi.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli seçimler öncesi destek her geçen gün artarken Gelecek Partisi eski il ve ilçe yöneticileri Başkan Baydilli'ye destek vermek için AK Parti'ye katılım gösterdiler.
otuz bir Mart Mahalli İdareler seçimleri için AK Parti Karaköprü Belediye Başkan adayı olarak gösterilen mevcut Başkan Metin Baydilli seçim çalışmalarını sürdürürken, Başkan Baydilli'ye vatandaşların desteği her geçen gün çığ gibi büyüyor. Başkan Baydilli'nin seçim irtibat ofisi her geçen gün vatandaşlarla dolup taşarken, partiye yeni katılımlarla da destekler artıyor.
İnşallah yeni dönemde kıymetli belediye meclis üyelerimizle, kıymetli ilçe başkanımızla, teşkilatımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla ve değerli büyüklerimizin de öncelikle onları göstereceği yolla Karaköprümüzü geleceğin Şanlıurfalısını yap, hep birlikte yapacak mıyız inşallah? Allah'ın izniyle. Ve bugün buradaki bu kalabalık öncelikle otuz bir Mart yerel seçimlerinin zaferini
Gelecek Partisi Karaköprü İlçe Başkan Yardımcısı Mehmet Yıldırım, Gelecek Partisi İlçe Başkan Yardımcısı Aziz Babacan, Gelecek Partisi Teşkilat Başkanı Zeynel Şah, Gelecek Partisi Medya Tanıtım Başkanı Baran Kolbüken, Gelecek Partisi Yerel Yönetimler Başkanı Faruk Vakar, Gelecek Partisi Halkla İlişkiler Başkanı Hasan Demir, Gelecek Partisi İletişim Başkanı Ahmet Dikme, Gelecek Partisi Gençlik Kolları Başkanı Müslüm Polat, Gelecek Partisi İlçe Yönetimi Mehmet Fatih Kiriş ve Gelecek Partisi Seçim Kurulu üyesi Mehmet Aydemir Seçim İrtibat Ofisi'ne gelip Başkan Metin Baydilli'ye destek vererek AK Parti'ye katıldılar. Partiye yeni katılım yapan vatandaşlara rozetlerini AK Parti Karaköprü İlçe Başkanı Sezai Canbek takarken, Başkan Baydilli de katılım ve destekleri için teşekkürlerini iletti.
Kıymetli belediye meclis üyelerimizle, kıymetli ilçe başkanımızla, teşkilatımızla, kadın kollarımızla.
Haber bültenimize Adana'dan bir haberle devam ediyoruz. Adana'da bir depoda ve araçta yapılan arama çalışmalarında otuz altı milyon iki yüz elli bin gümrük kaçağı makaron ele geçirildi. Olaylarla ilgili üç kişi tutuklandı.
Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, bir depoda ve araçta yaptığı aramalarda otuz altı milyon iki yüz elli bin gümrük kaçağı makaron ile beş milyon yüz elli yedi bin gümrük kaçağı doldurulmuş sigara ele geçirdi. Olaylarla ilgili E Y, M U B ve M D isimli kişiler gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Efendim, pazar günde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Önümüzdeki hafta sonu görüşünceye dek kendinize iyi bakın.